Altın balta. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir varmış bir yokmuş. Fakir bir adam varmış. Fakir adam çocukları ve ailesiyle böyle tek gözlü odada yaşarlarmış. Zengin ve cimri komşusundan baltasını istemiş. Zengin komşusu mırıldana mırıldana, hoturdana hoturdana bu baltayı vermiş. Fakir adam daha sonra ormana giderek bir miktar odunu kestikten sonra paltasını tam şey yapacağı zaman değirmeni döndüren su kanalına düşürmüş. Değirmencinin şeyi yapan fakir adam değirmenciye giderek aksakallı ve yaşlı ihtiyar adama vararak paltasını suya düşürdüğünü, değirmeni durdurmasını istediğini ve paltasını vermesini istemiş. Yaşlı ve ihtiyar sakallı adam değirmeni durdurarak elini suya atarak böyle şeyden bir tane altın sarı bir balta çıkarmış. Buna uzatan fakir ve adama demiş ki senin baltan bu mu? Fakir adam hayır bu benim değil demiş. Yaşlı ve aksakallı adam tekrar şeyini çıkarak elini böyle suya atarak bu sefer gümüş bir balta çıkarmış. Gümüş baltayı da şey eden fakir adam hayır bu da benim baltam değil demiş. Yaşlı ve sakallı ihtiyar adam tekrar şeyini çıkarmış. Böyle elini suya atarak pis şöyle bir kara bir balta çıkarmış. Kara baltayı da şey edince küflü. Evet demiş fakir adam bu benim baltam. Elini uzatmış baltayı almak için baltasını almış ve arkasına tam dönmeye başlamış. Ve sakallı yaşlı ihtiyar değirmenci adam fakir adam ünleyerek böyle altın baltayı ona hediye etmiş. Bunu demiş yanından hiç ayırma. Bunu da sen çalıştığını bu bereket ve şey yapacak demiş. Adam evine gitmiş ve o günden sonra ağaç kesip şey böyle kesip çalıştıkları şey ettikleri zenginlemiş ve zenginledikten sonra bütün fakirlere yardım etmeye başlamış. Tabi bunları duyan, zenginlik olduğunu fark eden komşuları zengin ve cimri adam nasıl olduğunu anlatmış, sormuş. Fakir adam da başından geçen bütün olayları anlatmış. Şey, cimri ve zengin adam bunu duyar duymaz hemen aynı planda kendisi düşünmüş, ormana gitmiş. Eski demir baltayla ağacı kesmiş ve suya düşürmüş. Onun arkası suya düşürdükten sonra hemen değirmencinin değirmencinin yanına gitmiş. Değirmenci de varan zengin ve cimri adama hemen oradan bir altın baltadan suyu çıkarmış. Zengin ve cimri adam hemen atılmış. Evet evet bu benim baltam demiş. Bunu gören ihtiyar sakallı aksakallı adam hemen bağırarak haykırarak sen yalancı ve sahtekar birisin demiş. Bu senin baltan değil demiş. Senin baltan bu demiş. Elini suya sokmuş ve onun baltasını. Zengin adam bunu duyarken hüsranla boynunu bükmüş ve geriye dönmüş.
Bunun üzerine dürüstlüğünden ve fakirliğinden hiç şey etmeyen adam baltayı her kestikçe bereketli ve mutlu bir hayatı yaşamış ve sürdürmüş gitmiş.